En son ne zaman kitap okudum? Hatırlamıyorum.
Hiç kitap okumadım.
Tolstoy'dan okudum. Ee, bir, bir de Ezilenler vardı herhalde. Tolstoyevski'de.
Bir kitap evinin yaptığı araştırmaya göre Türkiye'de en çok kitap okuyan illerin başında İstanbul, Ankara ve Eskişehir geliyor. Bizler de Şanlıurfalılara sorduk. En son ne zaman kitap okudunuz? Okuduğunuz kitabın adı neydi diye. İşte cevaplar.
Sadece bir kitap okumuştum.
İsmi neydi?
Maria. Emine Şenlikoğlu'nun kitabıydı. Onu bayağı beğendim. Ondan sonra hiç okumadım.
Yani roman Oğuz Atay tarihi eserlerden bahsediyor. Siyasetten bahsediyor.
Ee, Şeker Portakalı.
Peki kitap okumayı önerir misiniz? Kitap
Evet, kesinlikle. Öğrenciyseniz tabii ki.
Ben e, ben de en son şey okudum. Pollyanna'yı okudum.
Pollyanna. Kitap okumayı önerir misiniz peki?
Evet. Yani herkes kitap okusun bence. Faydalı bir şey.
Ee, seven için öneririm. Sevmeyen için de bir şey diyemiyorum.
Vallahi hiç kitap okumadı ya.
Niye?
<laughs> Vallahi bilmiyorum abla.
Peki kitap okumayı önerir misiniz?
Yani okusunlar iyidir yani.
Kitap okumayı önerir misiniz?
Zaten bu güruhun hepsi kitap okumadığı için böyle olmuş. Eğer bunlar kitap okumuş olsaydı bunlar hiçbiri olmazdı. Kitap okumadıkları için bir topluluk oluşmuş. Böyle güruh topluluk.
En son iki sene önce.
İki sene önce.
Evet. İki sene önce okudum.
En son okuduğunuz kitabın ismi neydi?
Araba Sevdası. O da performans ödevimdi onun için yani herhangi bir istek değil. Yok.
Peki, Kitap okumayı önerir misiniz?
Okumuyorum. Yani güzel bir şey hani bence okusunlar. Ben okuyamıyorum, onlar okusunlar.
Şimdi ben memur olduğum için hep mesaideyim. Fırsat buldukça akşamları okuyorum.
Bir de çocuklarımıza da tavsiye etmemiz lazım. Kitaplar çok güzel. Yani okumak iyidir.